Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Haziran'ın ilk on beş gününü niyet aldım canım benim. Koç ve yükselen koçlar için yapıyorum açılımımı. Haydi bakalım, neyse haliniz o çıksın falınız deyip kaldıralım. Şöyle bir bakayım canım. Gideceğin yollar çıkmış. Çok fazla yol var. Tatil amaçlı gidecek olabilirsin. Artık sevdiklerinle görüşmek için gidecek olabilirsin canım benim. E, valizler toplanmış gibi, belki de bir hani iş seyahatidir. E, şöyle bir uçurtmayı uçuruyorsun, gördün mü? Bir hayalin gerçekleşiyor artık. E, bu hayalin neyse e, bu konunla ilgili güzel bir haber alacaksın demek bu. Bir fırsat yakalayacaksın demek. E, bir de aşağıda bir yüklü bir şeyin üstüne oturmuş iki insan var canım benim. Hane halkından iki insan toplu bir mala kavuşacak, toplu bir paraya kavuşacak demektir. Ağaçlar çıkmış, yeşillikler, böyle bir alana gidecek olabilirsiniz. Böyle bir planınız olabilir. Biraz da e, böyle umutlarınızın yeşereceği, e, böyle istediğin e, olayları çok hızlı şekilde yaşayacağın bir zaman geliyor. Şurada da bir kuş canım ayağında yine toplu bir şey getiriyor. Aslında kısmetlerinizin dolup taşacağı, hanenin bolluk bereket içerisinde yaşayacağı bir zaman geliyor gibi. Kat kat binalar çıkmış. Sanki ev alma e, istiyorsun ya da işte taşınma işlerin var. Böyle bir süreç tamamlanacak gibi. Şurada kocaman bir hayvanın üstünde sen çıkmışsın. Güçleneceğin, kısmetlerini toplayacağın bir zaman. Belki bir borç para verdin, onun tekrardan gelmesi, belki yitip giden bir sevgilinin tekrar dönme süreci. Hani evlendin ayrıldın, bu sürecin artık tamamlanması geliyor sizler için. Bir birleşme gözüküyor sevgili canlarım. Şöyle baktığım zaman akciğerle ilgili problemler yaşıyor olabilirsin. Bazı bağlı, e, bağımlılıklarım var gibi. Bunlardan bir an önce kurtulman sağlığın açısından iyi olacak gibi. Ya da kullandığınız ilaç artık fayda etmiyor olabilir. Başka bir e, doktora gitmek belki size fayda sağlayacak olabilir. Biraz yani burada canım e, yönünüzü, yolunuzu biraz değiştirin. Farklı bir bakış açısıyla e, o şekilde yolunuza devam edin demek.
Şu tarafta içini kemiren bir şey var. Böyle içine bir kurt düşmüş. Bir konunla ilgili şüphe duyuyor olabilirsin, kaygılanıyor olabilirsin canım benim. Biraz daha bu süreci e, hafif şekilde atlatmak için hani her şeyi kafaya takmayın. Biraz daha boş verin diyeceğim. Çünkü sana bir faydası olmayacak kötü düşünmenin. Yani sonuç neyse zaten şu ortam yaşanacak canım. Sen istesen de istemesen de. Ama kötü bir şey gözükmüyor yani. Senin canını sıktığın gibi gelişecek bir şey yok sanki. Uçakla uzak yoldan biri size geliyor gibi çıkmış. Yani burada yurt dışı bağlantılı bir olayınızın gelişeceğini ya da oradan alım satım yapıyorsun. Böyle bir sürecin tamamlanacağını veya hani oraya gitmek istiyorsun. Böyle bir olayın gerçekleşme sürecini anlatıyor burası. Hadi bakalım alt tabağıma bakıyorum. Şöyle süzdürüyorum canım. Şekil değişmesin. Hane içerisinde tartışılan bir konu var. Hanenin bütün halkını etkileyen bir konu canım benim. Biraz e, ev halkını huzursuzluğa e, itmiş gibi. Ya da sen kendi içinde tek bunu yaşıyor olabilirsin. Biraz belki sağlıksal sıkıntılar, biraz belki maddi konular belinizi büküyor olabilir. Belki de maddi konulardan kaynaklı bir süreçten bu huzursuzluk ortamı çıkıyor gibi. Ama şurada maddiyat güzel geldi. Yani canını sıktığın eğer bir para konuysa çabuk şekilde inşallah atlatılacak. Ee, bir insanın tabiri yerindeyse canım kalleşliğiyle karşı karşıya kalmış olabilirsin. Yani bir destek vereceğini söyledi belki. Sana e, bir şeyler sundu ama devamı gelmedi. Ya da canım benim e, bu içten içe sizi çok da istemeyen bir insanın e, böyle bir tutumuyla karşılaşacak olabilirsin. Belki de kırıcı bir sözü sizi birazcık rahatsız edecek olabilir. Şurada birleşen, yollarını birleştiren iki çift çıkmış. Damat gelin çıkacak olabilir. Bir şeyler de dağıtılıyor şekilde çıkmış. Bir topluluk var canım. Bu e, belki davetli olarak gideceksin. Belki de sen davet edeceksin böyle bir günün için. Evet, sıkıntıların inşallah atlatılacağı zaman yaşayacaksın. Ayın on ikisi gibi olabilir. Hani biraz daha toparlanma, yarım kalan işlerin halledilip yoluna konulma süreci yavaş yavaş başlıyor.
Üst üste kayılan şeyler var. Bu birikimleriniz olabilir. Bakın üst üste çıkmış hep. Diziyorsun. Ee, böyle bir zaman olabilir. Yani biraz daha e, kendini toparlayacağın dediğim gibi böyle bir süreç. Ee, biraz daha hani can sıkıntılarının e, atlatılacağı bir zaman geliyor senin için. İçini ferah tutmanda fayda var. E, ikili ilişkilerin çok gelişeceği bir zaman. İkili görüşmeler çok fazla çıkmış. İletişim sürecinizin çok fazla olacağı bir zaman yaşanacak gibi sevgili canlarım. Hani kimle görüşmek istiyorsan, kimle konuşmak istiyorsan belki aranda bir kırgınlık, dargınlık, küslük var. Bu süreç çok çabuk bir zaman içerisinde e, gerçekleşecek ve güzelleşen olaylar var yavaş yavaş. Ama biraz tabii kaygıda kalmışsın. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Sizler için yorumumu yaptım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.